Sumud Filosu'na ilişkin haberle devam edeceğiz. Zira Gazze'ye insani yardım malzemesi ulaştırmak için yola çıkan Sumud Filosu'na İspanya'dan koruma desteği gelmişti. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'in duyurduğu gemi filoya acil durumda destek vermek için yola çıktı. İspanyol donanmasına ait Furor adlı deniz harekat gemisi Gazze şeridine gitmek üzere Cartagena limanından ayrıldı. Geminin Akdeniz'de bulunan Küresel Kararlılık Filosu bölgesine doğru yola çıktı ve yalnızca insani yardım veya kurtarma durumunda devreye gireceği bildirildi. Tıbbi kapasiteye sahip olan Furor'da kırk altı askeri personel ve dört doktor görev yapıyor. İspanya Başbakanı Sanchez, New York'ta yaptığı açıklamada vatandaşlarının Akdeniz'de güvenli seyahat etme hakkına saygı gösterilmesi gerektiğini belirtti. Geminin insani yardım ve kurtarma operasyonlarına hazır olduğunu vurguladı deniliyor bu haberde.